Herkese selam, ben Ketu. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Roblox'ta Blox Fruits'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar siz yokken geçenki bölümde tam oyundan çıkarken bir tane boss spawnlanmıştı bu, bu küçük kasabada. Ve onu öldürünce de bir kılıç geliyordu. Testereyi biliyor musunuz? Yani Türkçe'de öyle ismi. O boss çıkmıştı ve ben de Light Fruit'la öldürdüm ve karşılığında bu kılıcı aldık arkadaşlar. Shark Slav. Bugün onu master yapacağım ama size gösteremedim maalesef. Şimdi ay, te, jungle pardon. Şimdi hemen kasıldığımız adaya gidelim. Ay, Skyland'de kasıyorduk. Zaten artık oradayız. Şimdi hemen dur, ben oraya uçayım hemen. Ka kaldığımız yerden devam edeceğiz. O adamda bu da var. Hem de masterlanmış. Neyse. Abi fruit spin'le yok, hiç gerek yok. Bir gidelim. Evet, geldik. Aa, aa, sıkıştık oraya, durun. Arkadaşlar şuraya gitmemiz lazım. Aa, düşme, sakın düşme. Hemen aa Allah. Az daha düşüyorduk. Burası arkadaşlar en yukarıdaki yer. Hemen çıkalım. Benim air jump özelliğimi kaybettim sandım. Şimdi arkadaşlar buradan geliyoruz. Görevimizi alıyoruz. İlk Sky Bandit'i öldüreceğiz. Şimdi Sky Bandit'ler neredeydi ama? Aha bakın burada. Sonra da şu yeşil yeri görüyor musunuz? Ay şurası. Oraya gideceğiz. Selamun aleyküm Sky Bandit'ler. Ay benim de. Arkadaşlar mouse'um çalışmıyor. Zoom yapamıyorum. Dediğim gibi hemen en iyi taktikle şunların işini bitirelim. Arkadaşlar Light meyvenin... Aa, bu arada bugün hem Light meyvenin yeni özelliğini de açacağız. yüz level olduğumuz için bize vuramıyorlar. Önce şu Light meyvesinin bir özelliğini açalım. Ondan sonra da e, şu kılıcı yükseltiriz. Bakalım ne kadar vuruyor. Aa, bu çok az vuruyor. Bakalım, ha, çünkü biz de bütün kılıcı yüksel yükseltmiyoruz ya. Ben bu arada çıkınca yine de öldürmek istedim. Kılıcı süs olarak kullanıyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar Light meyvesinin yeni özelliği açılmış. Görmedim. Durun bir. Aa, üç tane öldürmemiz lazım şimdi. Bandit. Bir snow banditlerin hepsi dolsun. Bir test edelim bakalım ne kadar iyiymiş. Yani iyi mi kötü mü? Aa, iki X P kodu alayım bir de. Evet, başarıyla onu da aldık. Şimdi öldürmeye devam. Şöyle öldüre öldürelim. Aa, durun deneyelim. Hazır mısınız? Şuraya bir tıklayalım. Oo, bir dakika. Görmedim ne olduğunu. <laughs> Göremedim arkadaşlar ama güzel hasar verdi. O, o, o şartla durun. Bir tekrar deneyeceğim. Ay deneyeceğim demeyeyim. Durun bakalım. Yuk havadan yapalım bir havadan çok. Şimdi şimdi Oo, çok havalı. Arkadaşlar gördünüz mü? Böyle ışın bir, bir tarafa bir tarafa gittik, sonra bir anda şlank diye yere vurdu. Va- güzel bir hareket, beğendim. Acaba sondaki nasıl bir şey? Ben unuttum arkadaşlar. Uzun zamandır Blox Fruits oynamadığım için özellikleri unuttum. Bak uçtu. Artık bir kılıcı yükseltelim bu arada. Birazcık şöyle vuralım. Kılı son vuruşu, aa, son vuruşu kılıçla yapacaktım ya, neyse. Ee, şunları yükseltelim. Ay, ter, ya, buraya yüz elli dört yazacaktım. Durun şimdi bir yukarıya çıkalım. <laughs> Hep böyle çıkacağız. Aa, auramızı da açmayı unuttuk arkadaşlar. Hemen ay. Ya özellik bitti. Uçmam lazım. Heh, tamam şimdi oldu. Arkadaşlar bir sonraki görev için yüz yetmiş beş level olmamız lazım. Vay be, çok fazlaymış. Neyse. Auramızı da açalım. Biz niye auramızı açmadık? Arkadaşlar aurayı açınca kılıca bakın. Yani simsiyah olduğu için bir şey gözükmüyor diye. Sen de gel kanka. İşimiz var seninle de. <laughs> Hepinizle işimiz var. Tekrardan hareketi havadan yapalım. Havadan en mükemmel. Gerçekten güzel. Arkadaşlar bir kılıçla öldürmeyi deneyelim bakalım. O gel. Aa, bir dakika, kılıcın bir özelliğini gördüm. Durun. Oo, kılıçın özelliği güzelmiş. Bir daha yapalım. Hadi birini öldürelim bakalım ne kadar şey yapacak. Öyle oğlum artık. Bu ne kadar uzun sürüyormuş öldürmek bununla. Evet, mastery'ler geliyor. yirmi üç oldu. Aa, durun şuna bakalım. Oo, çok güzeldi o. Beğendim de çok hasar yapmıyor hiç yükseltmediğimiz için. Ama beğendim özelliği. altmış istiyor. Tekrardan kılıçla bir vuralım. O çok anlayamadım da neyse. Ama kılıç güzelmiş, ben beğendim. Bir de bazı kılıçları arkadaşlar boynunuzda tutuyorsunuz. Bazılarını başka yerde. O mu güzel? Evet, bir görev daha tamamlandı. Ama bu, bu şekilde olacak bir şey değil ki arkadaşlar. Bize güçlü bir şey lazım. Yani öldür yüz altmış beş yetmiş beş level olmamız lazım. Arkadaşlar bu arada Blox Fruits'ta eskiden olan bir şey söyleyeyim mi? Benim eskiden Kitsune'm vardı, tamam mı? Gerçekten arkadaşlar. Ha yani şey, trade'e almıştım. Bir kere trade'de arkadaşlar ben bir e, trade'e şey koymuştum. Adamın birisi kabul etti. İki tane leopard, bir tane de şey vermiştim. Doğum vermiştim. Adam kabul etti Kitsune'ye karşı. Ee, sonra e, ondan sonra e, şey e işte kabul etti Kitsune'yi ama Kitsune'yi yedim sonra da, ama sonra da ço-, çöp meyvesi çıktı. Fruit spin demiştim. Ya ona eat ye, yanlışlıkla eat'e bastım. Onu store diyecektim. Yanlışlıkla eat'e bastım, biliyor musunuz? Sonra da ç-, öyle bir çıldırdım ki, yani öyle bir sinirlendim ki. <laughs> Kendime çok kızdım. Evet arkadaşlar, görev tekrar tamamlandı da. Hadi bir fruit spinlemeye gidelim, tamam mı?
Bir fruit spinlemeye gidelim. Jungle'a direkt gidelim böyle. Arkadaşlar ada- jungle'a geldim de adamla kom- combat atıyorum. Gel buraya bacı. Oh. O. Aa, vuramadık. Arkadaşlar onu öldürmeye çalışıyorum da öldüremedim. Durun, safe moda girsem. Aa, çalışmıyor. Hadi adamı öldüreceğim. Arkadaşlar Allah! Ya adam beni God Human'la öldürdü. Banana Bujo mu? Ya arkadaşlar ama adam saymam ki adamını God Human'la öldürdü beni. Item geldi. Oha! Aa, bu ne? Bu, bu hangi meyvede? O adamın kontrol meyve var. Hiç fena değil. Öldüremiyorum ki, şeyim gitti. Arkadaşlar hazır mısınız? Bir tane meyve alıyorum. Aa, tut. Aa, hadi bakalım. Alıyorum bir tane. Lütfen. Bak. Hadi. Hayır, Shadow of Ice ver. Hayır, hayır Diamond bari Ice verseydim be bacım ya. Yani en azından bunu verdi. Diamond hiç ben yani kötü bir meyve de neyse, hadi storelayalım. Sen nasılsın bacı? Evet, kötü bir meyveyle geri dönen üzgün olan ben. Skylands'e geri döndüm ama çok üzgünüm. Kazıklandım arkadaşlar, olabilir mi böyle bir şey? Ay sen değil ya, sen sword dealer'sın. Evet, sandıkları toplayan ben çok sıkıldım. Arkadaşlar acaba ben hatırlamıyorum, burada gizli bir geçit mi var? Kapı var baksanıza. Ama kırabilirsem eğer. Açılsana kapı. Açılmıyor ki. Neyse. Hadi ben göreve geri gidiyorum. Bay bay. Arkadaşlar başka bir adam adamın serverına girdim. Bak. Bakın o da burada. Oo bak ne kullanıyor bir de. Ne, neler meyve ne meyveler kullanıyor. Durun ben light fruit'la öldüreceğim bunu. Arkadaşlar git buradan. <laughs> Adam adamın adamı Allah ne kullanıyor bu? Sen bittin oğlum. Al bakayım. <laughs> Adamı öldüreceğim. Ba ana spirit kullanıyor. Vay çakal vay. Ben bir kasabilir miyim kardeşim? Şu anda işim var. Videodayım. Aha adamı öldürdüm. beş yüz kırk beş bounty kazandım bunun sonucunda. Bir daha bana dalma oğlum. Ben çok ölümsüzümdür. Bu oyunu pro oynuyorum da. Şu anda yani genel olarak noob'um. Ana Arkadaşlar eğer bu arada ana hesabımı hala bulmaya çalışıyorum. Maalesef kaybettim. En kısa zamanda size nelerim olduğunu göstereceğim bu. Hatta bu hesabıma belki bir şeyler gönderebilirim. Bak benim şeylerime dalma. Ben de seninkilere dalmayayım. <laughs> Hey şaka yaptım. Tabii ki de seninkilere dalacağım. Bak ya hala <laughs> vurmaya çalışıyor. Arkadaşlar adamla eğleniyoruz da. Killini ben çalacağım. Ya ben çalmamadım. İşte bu. Arkadaşlar adam serverdan çıkana kadar devam edeceğim. Çıktı mı?
Aa, hayır ha, o Phoenix kullanıyormuş. Arkadaşlar evet, Phoenix kullanıyormuş. Şimdi gördüm. Yani o meyvenin adını unuttum da aynen bakın uçup kaçıyor. Phoenix meyvesi, evet. Adamla kapışırken ya Sharks ay ya yanlışlıkla öldürdüm ki kılıcımı güçlendirmeyi unuttum arkadaşlar adamla kapışınca bir anda. Ay bir W ne alaka? <laughs> Ay arkadaşlar kılıca verdim yanlışlıkla ya, buna verecektim neyse. Aa dur arkadaşlar ya, şurada bir tane N P C vardı. Bu kimdi ya? Yoshi bu kimdi? What do you need talk? You're not ready. Br- Brad mi? Bana bir daha Brad deme. Arkadaşlar N P C ne yapıyordu unuttum. Sence arkadaşlar ne yapıyordu, yorumlara yazar mısınız? Ben unuttum ya. N P C ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar level yüz yetmiş olduk şu ana kadar. Biraz yüz yetmiş olmasını bekliyorum da şu şarkı niye, şu Shark Saw'un bir yeni özelliğini açmaya çalışalım hadi. Arkadaşlar iki kat X P bitti de. Hadi elli sekiz mastery altmış olur mu buradan be? Olmadı be. Ama yüz yetmiş iki leveliz. Hemen tekrardan şunları bir yükseltelim. Arkadaşlar bir tane daha N P C öldürürsek, ay Sky Bandit öldürürsek kazan. Hadi. altmış level, hadi bakalım. Video e burada bitirelim de hemen bir özelliği deneyelim. Gel bakalım N P C. Aa, aa, ay, seni ge- üz- üzgünüm N P C, senin üzerine bir daha durayım ama güzelmiş. Arkadaşlar yani fena değil ha. Az önce aa, videoyu kaydetmeyi unutmuşum. Neyse. Görmüş oldunuz. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Blox Fruits'ta kaldığımız yerden devam ettik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz her zamanki video beğenip paylaşımdan zaman destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize dikkat edin.